Selamlar arkadaşlar, ben Bir Krem Kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Free Fire'da, P U B G'de, diğer tüm oyunlarda geri iade, yani geri ödeme nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Geri ödeme nedir? Mesela bir oyun içerisinde herhangi bir ürün satın aldınız, elmas satın aldınız, U C satın aldınız veya ne bileyim gem satın aldınız, herhangi bir şey satın aldığınızda <clears throat> pişman oluyorsunuz ve onun geri ödemesini yapmak istiyorsunuz. Nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle size şu uyarımı yapayım. Eğer o tür oyunlarda geri iade yapılırsanız hesabınız ya ban yer ya da elmas banı yer. Mesela diyelim siz beş yüz U C veya elmas mı aldınız? Onu harcadınız ve ardından tekrardan e, geri ödeme yaptınız. E, eksi beş yüz olarak sizin hesabınıza yansır ve hiçbir şekilde oyun oynayamazsınız. beş yüz elmas yüklemek zorundasınız. Bu yüzden e, mesela beş yüz elmas yüklüyorsanız onu harcamayın ve geri ödeme yaptığınızda normal sıfırlanır ve paranız geri iade edilir. Eksiye de düşmez. <clears throat> Şimdi e, sizlere nasıl olunur onu göstereceğim. Yani nasıl geri iade yapılır onu göstereceğim. İlk önce buradan bir çıkıyoruz. Google'a giriyoruz. Google'a girdikten sonra e, Play Store geri ödeme geri ödeme yazıyoruz <clears throat> ve en üsttekine tıklıyoruz bir defa. En üsttekine tıkladıktan sonra aşağı doğru iniyorsunuz. Aşağı doğru indikten sonra şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Google Play web sitesine geri ödeme talebinde bulunma. Bunun üstüne bir kere basılı tutuyorsunuz. Grupta yeni sekme aç diyorsunuz ve üstüne direkt basarsanız bu şekilde eğer karşınıza çıkarsa hiç sorun yok arkadaşlar. Bazılarında arkadaşlar burada sipariş geçmişinde e, bakıyor. Diyor ki aa ben diyor sipariş etmiştim diyor. Bir şeyler satın almışım ama gözükmüyor. O nasıl gözüküyor arkadaşlar? Sol üst tarafta üç çizgiye basıyorsunuz. Ardından şuradaki kaleme bastıktan sonra ben şu an basmayacağım, maillerim gözükmesin. Buraya bastıktan sonra aşağıda mailleriniz olur. Eğer yoksa oraya mailinizi giriş yaparaktan e, görebilirsiniz. Sipariş geçmişinden gözükür zaten. <clears throat> Ardından sipariş geçmişine basıyorsunuz arkadaşlar. Sipariş geçmişinizde gördüğünüz gibi e, eski siparişlerim burada benim. Yani diğer hesabımda da var. E, ben buradakini göstereceğim arkadaşlar. Örnek olarak diyelim ben kırk dokuz doksana bir elmas satın almıştım. beş yüz yirmi elmas. on sekiz sıfır üç iki bin yirmi iki yani Ocak, Şubat, Mart'ta almıştım. E, TikTok'ta on dört coin almışım. E, haftalık falan almışım. Bunları nasıl iptal edebilirim? Örnek olarak ben coin'i iptal etmek istiyorum. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından bu satın alma işlemini arkadaşım ve ailemden e, izinsiz satın aldım diyorsunuz. Aşağı doğru iniyorsunuz. Sonra açıkla diyorsunuz. E, bu ürünü annemden izinsiz satın aldım. Lütfen geri iademi iademi yapın diyorsunuz. Geri ödememi yapın diyorsunuz.
Ve bunun gibi bu tür şeyler yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani başlığa uygun bir şeyler yazmanız lazım. Ardından gönder, gönderi tıklıyorsunuz. <clears throat> Gönderi tıkladıktan sonra tamam diyorsunuz. Tamam dedikten sonra e, Gmail'inize bir dönüş yapacaksınız. Bakın Gmail'e sizin Gmail'inize bir mesaj gelecek. Yani şuradaki gördüğünüz benim Gmail'im. Bu Gmail'e bir e, mail gelecek. Ona bir bakacağız arkadaşlar şimdi. Ve gördüğünüz gibi bu mailime gelmiş bulunmakta. Google Play geri ödeme ile ilgili işlem nokta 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 on dört coin olarak TikTok ürününe ait üç nokta seksen beş tutarında geri ödeme talebini aldık. Şu anda inceliyoruz. Genellikle bir iş gücün, iş gücün içinde sonucu öğrenirsiniz. Ancak bu bazen dört iş günü kadar sürebilir. Anlayışınız için teşekkürler. Yani bir beş dakika sonra cevap olarak size gelir. İptal olmuş veya olmamış. TikTok'ta genellikle iptal etmiyorlar ama diğer oyunlarda iptal ediyorlar. yüzde doksan, yüzde yüz iptal ediyorlar arkadaşlar. <clears throat> Ama dediğim gibi videonun başında anlattığım gibi bunlara dikkat ederekten yapınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve, ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.